Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde serimizi ilerletmeye devam ediyoruz ve en son arkadaşlar buraya muhteşem tarlalarımızı yapmıştık ve adamımız güzel oldu ve en son şurada bir tane tarlada sandık açılmıştı. Şimdi o sandığı almaya gideceğiz ama ilk önce şuradan zombileri bir yok edelim. Biriken zombiler yine bayağı birikti, ondan sonra orayı ele geçirmeye gideceğiz. Hemen hızlı bir şekilde şunları bir yok edelim. Evet, burada birikmesinler arkadaşlar fazladan. Oo, şöyle hızlıca bayağı bir tecrübe geliyor. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde şunları yok ettiğimiz anda olamaz. Yaklaşınca bana vurabiliyorlar. Oo, 45. seviye olduk ve alanı bayağı güzel açtık. Çok güzel, şöyle hızlıca şunu da yok edebiliriz. Tamamdır. 2 tane kaldı. Artık gidebiliriz. Bütün malzemeleri etrafa fırlıyor. Bakın buraya gelmemiş. Tamamdır. Şurada bir tane kaldı. Gidelim bir arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde hemen gittiğimiz anda işlem tamamdır. Oraya yol yapmamız gerekiyormuş. Aynen, biz o tarafa hiç gitmedik. Evet, şuradan şöyle hızlıca yolumuzu yaptığımız anda hemen gidip bütün malzemeleri alabiliriz. Şurada mürekkep balıkları var. Onlardan aslında bir çiftlik yapsak tecrübe onlardan da kazanmaya başlayabiliriz. Evet. O iki tane elmas, bir tane, 4 tane zümrüt. Evet, 2 tane, 2 tane, 4 tane mantar ve bir tane en önemlisi obsidiyeni bulduk. Şunun içinde bir şey yok. Şu sandığımızı bir alalım. Evet. Tamamdır. Geri gidebiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde alanı büyütmeye devam edeceğiz. Şimdi şöyle gidelim. Buraya geldiğimiz anda o baltayla bunları biz yok etsek daha güçlü yok edebiliriz aslında ama baltanın süresi yavaş. Şimdi biz ne yapacaktık? Aha, obsidyen değilmiş ki bu, kömür bloğuymuş. Biz obsidyeni nasıl bulacağız? Ah be, şunu bir çevir. Obsidyenimiz yokmuş o adada. Evet, şimdi şuradan şu kömür bloklarını şunun içine koy. Olamaz. Kömürlükle kömürü pişirebiliyormuşuz. Şimdi biz arkadaşlar şu alanı miselyumla büyütmek de istemiyorum aslında. Mantar alanı yapmalı mıyız acaba? Şuraya bir tane mantar adası yapalım mı? Obsidyenlere bir tane elmastan kazma yapabilsek aslında şurayı kıracağız. Bir dakika. Üzerimizde bayağı malzeme birikti. Şunları bir sandığı şöyle bir tamamlayalım. Evet, şimdi sandık 4 tane var. Şurada mantar ineği var. Bunu yapacağız. Pandalarımız zaten burada var. Tamamdır. Çok güzel, mantarları şuraya şöyle koyalım. Bir tane mantar adası aslında yapılabilir. Kemik koy gitsin, çürük et, yayı koy gitsin. Şu iki yayı birleştirelim. Evet, şöyle koyalım. Tamamdır. Ağaçları diksek büyür aslında. 5 tane ağaç fidanı var. Onları bir dikelim şuraya. Ağaç toplarız hemen. Şuraya 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Yemek yiyelim ve üzerimizdeki toprakları dizmek için arkadaşlar 64 tanesini şuraya mantar adası olarak dizsek. 1, 2, 3, 4, 5. Ama mantar adası da yapacağız. O zaman burası bizim mantar adamız olsun, bir dakika. Burada mantarları büyütmeye başlarız.
Aynen şöyle dizelim. Şimdi şu 10 tane kaldı. Şöyle dizersek. Mantar büyütmek için burası yeterli olabilir. Aynen burası yeterli. Şimdi burasında mantar yetiştirebiliriz arkadaşlar ve bir tane denemek istiyorum. Şu toprağı şuraya dizersek bu büyüyor mu? Şunların hepsini dizmek istiyorum şöyle. Bunları bir kürekle hızlıca kıracağız. Evet şöyle toprakları bir çoğaltalım iyice. Miselyum olarak kullanmayacağız. Ve bir tane kürek yapalım arkadaşlar şimdi. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde bir tane kürek yapacağız. Aynen yaptığımız kürek sayesinde demir kürek. Hızlıca toprakları normale çevireceğiz bakın. Evet bu sayede normal topraklarımız olduğu için de yeşil çimenli toprak olacak ve artık kullanabileceğiz. Oo, çok güzel bir şekilde bayağı toprağımız olacak ve aynı zamanda miselyumu zaten buraya koyduk gördüğünüz gibi oradan kullanırız. Bu arada zombiler çok fazla biriktiyse zombileri bir yok edelim. Aynen biz artık işimiz bayağı fazla olduğu için zombiler de fazla birikiyor ve hemen tecrübe kazanabiliyoruz. Zombiler gelin buraya. Bakın şuna ne kadar fazla zombi birikmiş. Oo çok iyi. Ve 46. seviyeyiz artık. Evet şu toprakları almaya devam. Aynen 64 tane 3 tane olacak. Küreğimiz kırabilir mi hepsini? Muhteşem şekilde arkadaşlar şu toprakların hepsini kırdığımız anda alanı dizeceğiz ve büyütmeye başlayacağız. Şuraya da bir tane mantar ineklerinin çiftliğini yapalım ama mantar ineklerini çoğaltıp bir an önce normal ineğe çevirmemiz gerekiyor. Aynen normal inek yapalım. O zaman iki tane çiftlik yapacağız. Akşam oldu. Şu toprakları alıp hemen yatalım. Zaten yatmak için zombileri de yok etmemiz gerekiyor. Bitirdik sonunda arkadaşlar ve bakın kaç tane oldu. Bakalım hemen. 3 tane 64 tane toplamış olmamız lazım. Oo tamamdır, hepsi doğru. Şu zombileri yok edip bir yatalım. Bayağı zombi birikmiş. Aynen şöyle hızlı bir şekilde yok edelim. Ve zombilerin hepsini yok ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde şunları yok ettiğimiz için bir tane daha düşmeden hemen yatalım. Gecenin körü oldu. Oo biz evimizin içine hiç meşale koymayı unutmuşuz. Hiç meşale koymamışız. Aynen bir koyalım. 12 tane meşalemiz var. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya. Şöyle 4 tane koyarsak içerisi bayağı aydınlık olur. Evin şu köşelerine şöyle koyarsak. Aynen etrafı aydınlatsın. Sarmaşıklar geliyor ama olsun. Şöyle hızlıca ağaçlar toplanacak. İşimiz bayağı fazla. Topraklar dizilecek. Mantar ineğe çiftliği yapılacak. Zombinin burada ne işi var arkadaşlar? Şöyle hızlıca. Orası da tamam. Şimdi şu tarlanın köşelerine artık geceleri zombiler doğmasın diye birer tane meşale buraya koyalım. Evet, meşalemiz bitti. Meşale yapacak kadar kömürümüz var mı? Şimdilik bunlar dursun. Kömür bulursak meşale dizeriz. Biz ne yapacağız? Toprakları dizeceğiz. Toprağı nereye dizelim? Yapacağımız başka malzeme var mı? Şuraya dizebiliriz. Evimizin arkasına dizebiliriz. Şu alanı büyütebiliriz. Evimizin bu tarafına dizelim.
Aynen, evin şurasına toprak dizmeye başlayabiliriz. Evet, şöyle hızlıca çiftlikleri de bu taraflara yapmaya başlarız. Tamamdır. Alanı bir büyütelim arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Şuradaki kumları toplayacağız. Aha, aşağıya eğilince karanlık oluyor bakın. Şu kumları bir toplayalım. Su sınırsız. Küreğimiz var arkadaşlar. Küreğimiz az kaldı ve sınırsız suyumuzu başka bir yere yapabilir miyiz acaba? Sınırsız su yapacak suyumuz zaten var. İçerisi zaten sınırsız su. Bir dakika. Şimdi şuradan içinden alırsak. Evet, 2, 3. Tamamdır arkadaşlar. Suyu sınırsız yerini. Şimdi buraya biz bir tane normal kuyu yapabiliriz aslında. Su kuyusu. 1, 2, 3. Şöyle etrafını arkadaşlar, şu etrafını şöyle yükselteceğiz. Oo, burası içine girilemez. Aynen, etrafını tekrar dizmemiz gerekiyor. Olamaz Creeper, sen orada neden doğdun? Şimdi buraya da çitleri koyacağız arkadaşlar ve aynı zamanda dizmemiz gerekiyor ama biz şu toprakları dizelim. Şimdilik su kuyusu böyle kalsın. Aynen, su kuyusunun etrafını düzenleyeceğiz. Evet, etrafını topraklarla şöyle doldurdum arkadaşlar. Su kuyusunu normale çevirmek için. Artık su kuyusundan istediğimiz kadar su çıkartabiliriz. Çok iyi. Şuradaki toprakları birleştirelim mi arkadaşlar? Şöyle hızlı bir şekilde şunları kırarsak. Ve topraklarımız tamamen bitti ve alanı bayağı bir geliştirdik tekrardan. Su kuyusu da yaptık. Portal burada ortada kötü durmaya başladı arkadaşlar. Elmastan bir kazma yaparsak portalı oradan taşıyacağız. Zaten daha kuramadık da. En son gittiğimiz adada obsidyen bulamadık ama şimdi yeni bir ada açıyoruz. Hazır mısınız? Evet, şöyle hızlı bir şekilde bunları bir yok edelim. Çiftlik yapımına başlayacağız. Aynen, şöyle hızlıca şunları yok ettiğimiz... Oo, tecrübeler bayağı fazla gelmeye başladı. Çok iyi. Şimdi şuraya mantarları bulduk. Mantar dikeceğiz ama şuraya da arkadaşlar bir mantar ineği çiftliği yapımına başlayacağız. O yüzden de ağacımız var. Şu ağaçları da toplayacağız yetmezse. Şurada 48 tane var. Şunu şöyle yaparsak 10 tane buraya, 10 tane, 12. 39 tane. Bir tane de kapı yapalım. Aynen, yeterse tamamdır. Mantar ineklerini çoğaltıp normal inek çiftliği de yapacağımız için 2 tane yapmak istiyorum. Şöyle hızlıca şurayı geliştireceğiz. Evet, şöyle büyütürsek. Mantar ineği ve normal inekleri aynı anda yapacağız. Şimdi burası böyle olduktan sonra büyüklük yeterli mi arkadaşlar sizce? Şuradan şöyle yaparsak 2 tane tamamdır. Şuraya mantar inek, diğer tarafı da normal inekler için kapı. Zaten bir tanesinin kapısını yaptık. Bir tane daha kapı yaparsak 2 tane daha yer açarız. Aynen, şuradan bir tane daha çubuk yapacağız. Ağacımız kalmadı. Yaylar bayağı üzerimizde birikmiş. Çitimiz var. Kapı yapacak malzeme yok. Var. Aynen, malzeme yapabiliriz. Tamam. Bir tane daha kapı yaptım. Buraya da inekleri koyacağız. Şuraya mantar ineklerinin yumurtasını getirip koyalım. Makas yaparsak mantar ineği normal ineğe şöyle 1 ve 2. Bunları hemen besleyelim arkadaşlar.
Oo, 6 tane tohum hemen oldu. Şuraya koyalım gitsin. Evet, gelin buraya. Bir tane sana, bir tane sana. Şimdi inekleri sayısını artırınca 4 tane normal ineğe çevireceğiz. Çiftliğimiz hazır arkadaşlar. Adamımızı güzelleştirmeye devam ediyoruz. Etrafa bir bakalım, yeni bir ada açılmış mı? Tecrübe kazandığımız için. Büyük ihtimal şurada açılmış olabilir mi diye bakıyorum. 47. seviyeyiz ve burası açılmamış. Şurasının kenarı açılmış. Oraya artık yol yapmaya başlayabiliriz. Üzerimizde 47 tane. Evet, oraya yol yapacak kadar yer var. Geliyorum, siz hiç merak etmeyin. Şimdi buradan direkt düz çıksak mı daha yakın olur? Şuradan gitsek mi yakın olur? Taş makinasından. Buradan daha yakın olabilir. Evet, şöyle hızlı bir şekilde onun önüne gidecek bir yol yapalım arkadaşlar. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde gelmeyi başardık. Ve aha, içeride köylüler var. Burayı bir an önce açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika gidip açalım. İçeride köylüler var. Onlara meslek verebiliriz. Hemen bir seviye kazanalım. Zombiler zaten bayağı fazla birikti. Gelin buraya. Oo, şunları yok ettiğimiz anda köylümüz olacak. Evet. Çok iyi. Bakayım, 48 olmamız gerekiyor galiba orayı açmak için. Aynen. 48 olacağız. Oo, şöyle hızlıca yok et, tamamdır. 48 olamadık. Aynen, şu zombiyi bir yok edelim, 48 olalım. İnekleri siz ne yaptınız ha? Diğer inek büyüdü mü? Büyümemiş hala. Tamamdır. Şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle devam. Aynen. Bir tane daha. Oo, açılmadı, 48 olacağız. Mecburen bekliyorum. Bayağı güzelleştirmeye başladık. Malzemeler buldukça tarlalarımız hazır. Yemeklerimiz zaten var arkadaşlar. Tamamdır. Kılıcımız, demir kılıcımız bile zombileri yok etmeye dayanamadı. Bakın hemen kırılıyor. Demirleri dikkatli kullanmalıyız. Gelin buraya, 48 olamadım bir türlü. Şu anda seviyemizi şunun içine verirsek. Aynen şöyle. Alan geri küçülüyor bakın. Kırmızı oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi ve alan küçülmeye başladı. O yüzden bizim hiçbir zaman tecrübe kaybetmememiz gerekiyor. Bir dakika şunları geri alalım. Ah be, tecrübe musluğu açık kaldığı için tecrübe aşağıya akmış. Aynen, hata yaptık. Onu kıralım arkadaşlar. Onu başka yere koyalım. Başka bir işe... Oo, yeni bir fikir aklıma geldi. Bir dakika. Arkadaşlar. Aynen, şuraya bir yatalım. Bir dakika, yatamıyoruz. Evet, yattıktan sonra yeni fikir aklıma geldi. Onu da bir sonraki bölümde deneyebiliriz. Aynen. Yatalım ve bir sonraki bölümde arkadaşlar hızlı bir şekilde onu deneyelim bakalım. Evet, şimdi bir yatabiliriz. Çok iyi. Bir sabah olsun, onu deneyeceğiz arkadaşlar ama diğer bölümde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamımızı geliştirmeye başladık ve aynı zamanda bulduğumuz ineklerle şimdi kendimize normal inek de yapabileceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.